Herkese merhaba. Bugün sizlere daha önce kullandığım ve memnun olduğum bir üründen bahsedeceğim. Bunu köyde kullanıyorum. Bu kendim satın aldım. Koçtaş'tan aldım. Bunda herhangi bir sponsorluk keşke olsa yok. Bunu kendi paramla aldım. Şimdi bu memnun olduğum bir ürün. Yani memnun olduğum ürünleri paylaşıyorum. Çünkü memnun olmadıklarımı zaten aşırı derecede kötüyse onu da paylaşabilirim. Burada bunun sıradan taşlama motorları gibi ama baktığınız zaman bakın döndüğü zaman burası bir tur dönüyorsa bu yandaki yarım tur dönüyor. Belki daha az. Bunun peki bu yandakinin yarım dönmesinin amacı nedir? Bakın bu daha ince, bu daha kalın. Bu hızlı dönüyor. Bıçağı çok tuttuğumuzda bıçağı yakıyor. Yaktığı zaman da bıçağın suyunu kaçırıyor. Bıçağın suyunu kaçırdığı için o metalin özelliği gidiyor. Burada hafif bir ağız açıyorsunuz. Glasını açıyorsunuz. Yakmadan tabii ki. Buraya da su koyuluyor. Suyu koyduğunuz zaman burada aynı eski zaman bileme çarkları gibi. Şöyle ben şuradan su koyayım. Burada bir seviyesi var onun. Koyduğumuz zaman yeter. Tahliye yeri de şu altta görünmüyor ama altta tahliye yeri var. Bu Mac Alister marka MBGP 250 volt DB diye geçiyor. Yani ben memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum. Kendi paramla aldığım için, o yüzden memnun kaldığım için de tavsiye ediyorum. Bakın şimdi gösteriyorum. Burada ağzını açtık. Bakın. Burada ağzını açtık. Şöyle görünüyor. Şimdi bu çapakları temizlemek için sulu şekilde alıyor ve yakmıyor. Eski zaman bileme taşları gibi. Şöyle göstereyim. Hiçbir yanma, hiçbir ağzında suyu kaçırma olmamış.
Tavsiye ederim. Çok uygundu. Fiyatı bunu geçen sene almıştım. Valla uygundu yani aşağı yukarı 50-100 dolar. Çünkü 100 dolar olarak söylüyorum. Çünkü bunu aldığım zaman muhtemelen yani ya 300 ya 500 öyle bir şey almışımdır ama öyle 305'e 300-500'e şimdi selam vermiyorlar. 100 dolar yoktur diyeyim. Şimdi dolar olarak söylüyorum ama kusura bakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Tavsiye ederim. Böyle benim hoşuma giden, kullanınca işimi gören aletler olursa bunları paylaşmak isterim. Çok aman aman memnun kalmadığım ürün olursa hani onlara da o da tavsiye gibi paylaşmak isterim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler.